İsmim Mustafa Ceppar. 6 senedir Kentpar Otomotiv'de çalışıyorum. Fabrikada bulunan baskılara, zulümlere, maaşlarda haksızlıklara, onlara karşılık arkadaşlar kendi aralarında kendi istek ve arzularıyla sendikaya üye oldular. 6'ya 09.2021 tarihinde Çalışma Bakanlığı'na onayımızı verdik. 7'ye 9.2020'de de onayımız geldi. Bize işveren bu olayı duyduktan sonra siz sendikalısınız, bize ihanet ettiniz diyerekten bizi 9'a 9.2021 tarihinde toplu olaraktan 46 kodu vuraraktan ihanet, hırsızlık diyerekten bizi işten çıkarmaya kalktı. Toplam 140 kişi aşağı yukarı bu civarlarda arkadaşımız toplu olaraktan işten çıkarıldık. Biz işimize geri dönmek istiyoruz. O yüzden de 3 gün gece gündüz komple fabrikada yatıp kalktık. Fabrikada bize yapmadığı rezillik kalmadı işverenin. İlk gün bize saat 12'ye kadar, öğleye kadar çalıştığımız halde öğle yemeğimizi vermedi bir. İkincisi çay istikakımızı vermedi. Baktı bunlar her şeye dayanıyor. Suyumuzu kesti, lavabomuzu kesti, tuvaletimizi kesti, mescidimizi kapattı. Her türlü zorluğu verdi. Ama bize arkadaşlar komple etraftaki tanıdık tanımadık bütün arkadaşlardan teşekkür ediyorum. Her türlü yemeğimizi, ihtiyacımızı, her türlü ihtiyaçlarımızı karşıladılar. Ama bizimle beraber oldular. Bizi yalnız bırakmadılar. Çıkmanız gerekiyor dedim. Mahkeme kararı geldi. Polislerle eşliğinde hırsızlık yapmadan, iğnesini dahi fabrikanın almadan işten, fabrikadan çıkaraktan polis eşliğinde çıktık. Bundan sonra kaldığımız yerden kanuni haklarımızı almak için sonuna kadar bütün arkadaşlarla 100, 100, 100, 100, 140, 150 kişi artı dışarıdaki destekçilerle beraber kaldığımız yerden hakkımızı arayacağız.
Ne gibi çalışma koşullarında zorluklar yaşıyordunuz?
Şimdi
Verilen ücretle geçinebiliyor muydunuz?
şöyle söyleyeyim. Öncesi de var bunun, sonrası da var. İnsan değil de hayvan muamelesiyle konuşuyorlardı. Arkadaş bugün çalışacaksın, mesaiye kalacaksın. Arkadaş benim hastam var diyordu. Ya yarın git veyahut da bir işim var diyordu. Ya yarın hallet, bugün mesaiye kal, çalış. Zorla koşturuyorlardı. Arkadaşlarımızı yani insan muamelesi değil de hayvan muamelesi veriyordu. Veyahut da maaşlarımız zamı eğer kendi taraftarları olan çalışanlara yüksek zam, diğerlerine alçak zam. Adamın kendisi hasta oluyordu. Hastaneye götürmüyorlardı veyahut da nasıl diyeyim kendi yani araba bul, at bul, taşıt bul, fabrikadan öyle gönderiyorlardı. %100 çalışamaz kimse. Ben tezgah olaraktan, robotlu tezgahlarımız var bizim. Robot olduğu halde bile tezgahlar takılıyor. Malzemeden şu sıkışma oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Robot bile %100 çalışamıyor. İnsanız o biz burada. İnsanız, hayvan değiliz.
Ama o haldeyken bize %100 performans isteniyor. Sanayide, Konya sanayisinde bu zamana kadar hiç insanların, işçilerin halini, hatırını sormayan patronlar şu an için bizim bu olaydan sonra işçilere inip derdiniz, sıkıntınız, neyiniz var, eksiğiniz, gediğiniz diye sormaya başlıyorlar. Niye acaba? Şu an için bizim fabrika her tarafa ilan verdi. Vasıflı, vasıfsız, bay, bayan olmak üzere eleman aranıyor diyerekten şu an için bize normal şartlarda bizim olay başlamadan önce 2800 verirken şu an 3,5 lira vermeye başladı. Acaba niye? Niye 500-600 lira fazla vermeye başladı? Önceden veremiyor muydu? İmkanı mı yoktu acaba? Yoksa başka bir şeyler mi var? Ondan sonra fabrika dışarısında çadır kuracağız. İşi alana kadar fabrikanın önünde bekleyeceğiz. Kaç gün olursa, kaç gün, ay olursa sonuna kadar mücadelemize devam edeceğiz.
Bizim isteklerimiz bunlar. Yani biraz daha rahat şartlarda, rahat ortamlarda çalışmak ve işimizin başındayız. Ne zaman gelin denildiği zaman da işimizin başına geri döneceğiz.